Herkese merhaba. Umarım herkesin sağlığı ve huzuru yerindedir. Astroloji doğum haritanızı çıkartma zamanı geldi sanırım. Fadime İpek Birel ben. Astroloji Günlüğü olarak astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda astroloji doğum haritanızı nasıl çıkartacaksınız bunu anlatacağım. Öncelikle doğum gününüzü, ayınızı, yılınızı, saatinizi ve doğum yerinizi netleştirmelisiniz. Bu bilgilerle oluşturacağınız doğum haritası sizin parmak iziniz gibi olacak. Size ait ve sadece size anlatan bir doğum haritası olacak. Bu doğum haritası hayatınız boyunca hiçbir zaman değişmeyecek. Bunu bilin. Sadece transitteki haritalardan etkilenecek. Bu etkiler de hayatınızı etkileyecek. Bunları da zaten haftalık videolarda anlatıyorum. Natal harita, yani doğduğumuz andaki harita hiçbir zaman değişmez. Transit harita dediğimiz harita ise şu andaki haritadır. Bu sürekli değişir. Bir saat sonra farklı olur, bir sene sonra farklı olur. Bu nedenle transit harita doğduğumuz andaki natal harita üzerine geldiğinde hayatımızda değişimler olur. Bir kez daha söylemeliyim ki doğduğumuz andaki harita asla değişmez. Zaten o bizim parmak izimiz gibidir. İlerleyen zamanlarda doğum haritanızla kendinizi nasıl tanıyacaksınız? Bununla ilgili videolarla da karşınızda olacağım. Doğum haritanızı pratik olarak anlamak için de Astroloji ve Ben isimli kitabımı da satın alabilirsiniz. Hayatınız boyunca doğum haritanıza ihtiyacınız olacak. Pratik olarak kendinizi tanımak, kendinizi anlamak, bazı özelliklerinizin nereden kaynaklandığını bilmek doğum haritanızla kolay olacak. Ben de bunu anlamanız için yardımcı olmaya çalışacağım. Doğum haritanızı anlayınca gerçekten çok iyi bir şey olduğunu göreceksiniz. Bir şeylerin sebebinin daha iyi anlayacaksınız. Eğer doğum saatinizi bilmiyorsanız diğer bilgilerle de doğum haritanızı çıkartın. Çünkü haftalık videolarda söylediğim gibi haritanızdaki her planetin bulunduğu burç size zaten ışık tutacaktır. Yükselen burcunuzu bilmeseniz de Ay burcunuz duygusal hayatınızı anlatacak. Mars burcunuz iş ve kariyer alanınızı anlatacak. Merkür iletişim alanlarınızı anlatacak. Kuzey ay düğümü ve güney ay düğümü ise hayatınızla ilgili büyük değişimleri anlatacak gibi düşünmelisiniz. Şimdi doğum haritasını nereden ve nasıl çıkartacağınızı anlatacağım. Benim çok güvendiğim bir site var. Astro.com. Şimdi buradan birlikte ilerleyerek adım adım size nasıl harita çıkartacağınızı anlatacağım. Evet, sayfaya geldik. Şimdi buradan tıklayarak istediğiniz dili seçebilirsiniz. Dil seçimini yaptıktan sonra şimdi harita çıkartma kısmına geçeceğiz. İlk defa bu sayfada işlem yapacağınız için belki üye olmanızı isteyebilir. Mail adresinizle üye olabilirsiniz.
İlk defa bu işlemi yapıyorsanız, ilk defa sayfada, haritada çıkarıyorsanız I understand yazısı yanındaki kutucuğu işaretlemeniz de gerekebilir. Bu çizgilere tıklıyoruz. Buradan tıklıyoruz. Bunu tıklıyoruz. Free olarak burada haritamızı çıkartmak için buraya tıklıyoruz. Ben daha önce burada hazırlamış olduğum bir örneği şu anda görüyorsunuz. Bunu yeniden düzenlemek için edit yapıyorum. Evet, bugünün tarihi 10 Mart 2024 saat 12:13. Siz burada kendi isminizi yazabilirsiniz. Doğum tarihinizi gün, ay, yıl olarak yazabilirsiniz. Saatinizi ve dakikanızı yazabilirsiniz. Buradan şehir olarak seçim yapabilirsiniz. Ülke seçimini yapabilirsiniz. Şehir seçimini yapabilirsiniz. Sadece isim yazmanız yeterli olacak. Kendi isminizi, soy isim yazmamışsanız da olabilir. Ve buraya tıklayarak haritayı çıkartıyoruz. İşte haritamız çıktı. Şimdi diyeceksiniz ki haritayı çıkarttık ama bir şey anlamıyorum. Şimdi kısa bir tablo oluşturacağız birlikte. Bu tablodan sonra videoları izlerken daha kolay anlayacaksınız. Başka platformlardaki astroloji yorumlarını da daha kolay anlamaya başlayacaksınız. Şimdi çıkarttığınız haritayı görüyorsunuz. Bu işaretlediğim kısımda şurada planetler ve karşısında burçları göreceksiniz. Sizin için yabancı bir dil olabilir. İngilizce burç isimlerinin kendi dilinizdeki karşılığında bulabilirsiniz. Şimdi bu işaretlediğim kısmı göz önüne alarak kendinize bir tablo oluşturabilirsiniz. İlk sütuna buradaki gördüğünüz Güneş, Ay, Merkür, Mars bunları yazabilirsiniz. İkinci sütuna burçları yazabilirsiniz. Yanına burada gördüğünüz dereceleri yazabilirsiniz. Bunlar sağ taraftakiler dakikalardır. Şimdilik sadece dereceleri yazabilirsiniz. Üçüncü kısma da evleri yazabilirsiniz. Hangi ev olduğunu bu ortadaki sayılara bakarak anlayabilirsiniz. Burası birinci ev, burası ikinci ev, üçüncü ev gibi evler sıralandı. Bu haritada gördüğünüz güneş karşısında balık burcu var. Yani şu an çıkarttığım haritada şu saatte doğan kişinin güneşi balık burcu. Mars karşısında kova burcu var. Yani şu anda doğan kişinin Mars'ı kova burcu ve 20 derece. Şu an doğan bir kişinin, yani bu haritayı çıkarttığım kişinin haritasında Uranüs 19 derece boğa burcu.
Gibi siz de kendi haritanızda bunu düzenleyebilirsiniz. Buradaki planetler, burçlar ve evler sizin haritanızda en temel öğeleri. Bunları anlamaya çalışarak haritanızı tanımaya da başlayabilirsiniz. Şimdi haritanız hazır. Videoları daha iyi anlayabilirsiniz. Astroloji ve Ben isimli kitabımı alarak da bu haritayı basit bir şekilde anlamaya başlayabilirsiniz. Pratik olarak haritanızı ve dolayısıyla kendinizi tanımaya da başlayabilirsiniz. Bu arada çıkartmış olduğum harita, yani 10 Mart 2024 tarihindeki harita, Balık burcunda 20 derecede gerçekleşen yeni ay haritası oldu. Yani şu anda doğan bir kişi Balık burcu yeni ayda doğmuş olacak. Bu yeni ay benim için de yeni videoların başlangıcı olacak. Astroloji simge okuma sanatıdır. Kitabımda simgeleri pratik olarak size anlatıyorum. Böylece kendinizi tanımak ve bazı şeyleri anlamak daha kolay olacak. Harita çıkartma kısmını videodan anlayamadım derseniz web sayfamda detaylı olarak bulabilirsiniz. astrolojigunlugu.com'da doğum haritası nasıl çıkartılır kısmından ulaşabilirsiniz. Haritanız sizin parmak iziniz gibi, bunu iyi anlarsanız kendiniz de iyi anlarsınız. İlerleyen videolarda haritanızla kendinizi anlayacağınız videolarla karşınızda olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Haftalık burç yorumlarını izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Katıl butonuna basarak üye olabilir, videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umut ve ışık olmasını diliyorum.